Bueno, en principio agradecer a Fenerbahçe siempre la confianza y
Burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. E, Fenerbahçe gibi önemli bir ekibe katılmak gerçekten benim için de mutluluk verici. Kendi tecrübemle e, takıma katkıda bulunacağıma inanıyorum.
pero da mi experiencia de, ayudar al equipo.
Takımın da kapasitesi oldukça yüksek ve geniş. E, bu kapasiteyle beraber başarılara ulaşacağımıza inanıyorum.
Bueno, en principio <clears throat> los jugadores de fútbol estamos siempre
otuz iki yaşındayım ama e, bir profesyonelim. E, doğal olarak e, bu oyun için yaşıyorum aslında bütün hayatım boyunca.
con la posibilidad de lesionarse. Es una lesión que, que el cuerpo se desintegra mucho, especialmente con, con los años
E, çok önemli bir sakatlığım yok, kas sakatlığı. E, çok ciddi değil. Sanırım bir hafta içinde de e, takıma katılıp her şeyimi verip e, başarılı olacağımıza inanıyorum.
peor. treinta y dos, pero soy un jugador muy profesional, vive para, para, para este deporte, sé en realidad las cosas se tienen que hacer bien y lo he hecho siempre a lo largo de, de toda mi carrera.
Karagümrük maçında e, takım gerçekten hoşuma gitti. Oyun açısından bakıldığında her zaman öne doğru gitme isteği olan bir takım gördüm sahada ve iki sıfırdan sonra da e, bunu güzel şekilde koruduk. Tabii karşı takım da bakıldığında başlangıçtaki gibi bir oyun sergilemedi.
Eh, esta es una lesión más, una lesión muscular, no hay nada, nada grave y estoy seguro que en unas, en unas semanas voy a estar ya con el equipo para, para empezar a entrenar y, y poder aportar desde mi lado.
E, en azından beraberlik için kendi başlangıçtaki oyun stillerini değiştirdi ve daha fazla atağa çıkmayı sağladı. E, burada da biz en azından skoru korumayı başardık. E, bu, tabii ki de en önemli olan bu, kazanmak.
Bueno, mi posición siempre fue extremo izquierdo, es un lugar en donde, donde creo que puedo desplegar todo mi, mi potencial, pero obviamente un deseo de, de que de Fenerbahçe, donde teníamos algunas, algunas preguntas mías, donde también algunas preguntas con algunos compañeros sobre lo vía, sobre el club, algunas preguntas que yo tenía, y esto es una segunda para, bueno, ya es algo, digamos, más oficial.
Ben bu zamana kadar her zaman sol açık mevkisinde kendi gerçek potansiyelimi gösterdiğime inanıyorum ve e, daha rahat hissettiğimi söyleyebilirim. Ama biz bu seviyedeki oyuncular tabii ki de her pozisyona hazır olmamız gerekiyor. Üst düzey oynuyoruz çünkü. E, sağ tarafta da oynadığım oldu. Bazen e, ikinci forvet gibi forvet arkasında da oynadığım oldu. Ama tabii ki de e, son karar e, teknik direktörümüzün bize nerede ihtiyacı olursa orada oynamak için hazır olmalıyız. Ama sorunuza açık net söylemem gerekirse, cevap vermem gerekirse sol açıkta oynamak benim için daha rahat olur.